Oluşum Haber TV'nin değerli izleyenleri, bugün günlerden 14 Mayıs ve yine çarşamba 2025 yılının enerji dolu bir gününden size tüm sevgilerimizi ileterek başlıyoruz. Her hafta biliyorsunuz işin içinden başlığında sektörel farklı başlıklarda sizlere faydayı niyet ediyoruz. Bugün de yenilenebilir bir enerji başlığı ki hepimiz bugün sosyal medyada veya medya kanallarında duyuyoruz. İlerleyen süreçlerde sıklıkla yaşanabilecek elektrik kesintileri ve hayatımızdaki enerjinin kesilmesine dair kaygılarımız var. Dolayısıyla biz de bu konu başlığını geciktirmeyelim dedik. Hem bu enerji tarafının solar enerji dediğimiz alt başlıklarında yer aldığı bir konuk ağırlayalım istedik. Kimi seçelim dediğimizde de konusunda oldukça yetkin bir birey yine aramızda. Sayın Serap Kasapoğlu şu anda stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok mersi. Şimdi vereceğiniz bilgilerle zihnimizdeki soru işaretlerini yanıtlayarak daha da iyi olacağız diye düşünüyorum. Biraz kendinizden bahseder misiniz? Sizi tanısın izleyenlerimiz.
Tabii ki İpek Hanım. Öncelikle bu konu hakkında, bu önemli konu hakkında konuşma fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederek başlamak isterim. Çünkü günlük hayatımızda, mesaimizde insanların yoğun ilgi gösterdiğini biliyorum ve akıllarında çok fazla soru var. İnternette bilgi kirliliği var. Biraz netleştirebilme imkanı bulduğum için topluluk önünde kendimi şanslı hissediyorum.
Umut ederim öyle olur. O amaçla buradayız.
İnşallah. Ben akademik eğitimimi farklı bir konuda tamamladım aslında. İnşaat mühendisiyim. Uzun yıllar endüstriyel inşaatlarda çalıştım. Bunlar da genelde enerji üretim santralleriydi. Üzerine yüksek lisansımı tamamladım yine inşaat bölümünde. 2012 senesinden beri de solar işi içindeyiz. Neden solar inşaattan sonra diye kendime de arada bir soruyorum. Hidroelektrik santral şantiyelerinde bulundum. Doğalgaz çevrim santrallerinde görev aldım. Açıkçası evet, enerjinin ne kadar önemli bir konu olduğunu biliyorum. Fakat inşaat demek beton demek. Bunu ilk elden deneyimleme fırsatı buldum doğanın içinde. Arkasından solar çok ilgi çekici gelmeye başladı. Çünkü yenilenebilir bir kaynak. Geri dönüşümsüz bir zarar oluşturmuyoruz doğaya. Ve gerçekten de belki de senelerce inşaatta çalışmış olmanın kefaretini ödemek istedim diyebiliriz.
Böyle bir misyon edindim diyorsunuz. Aslında şantiyelerde izlediğimiz o betonlaşmanın yarattığı kirliliğe bir çare üreten taraf olmak mı?
Yani inşaat sektörü her zaman gerekli bir sektör ama hani o inşaatlar yine devam ediyor.
Öyle mi anlıyorum?
Devam etmek zorunda. Çünkü çok ciddi bir enerji tüketimi var dünyada. Solar buna ancak destek olabilecek durumda şu anda. Ben birey olarak solarda biraz daha aktif olmak istedim.
Harika.
2012'den beri de bunun üzerine çalışıyoruz.
Hı hı. Güzelbahçe Yelki tarafında bir işletmenin sahibi olarak bu görevi de yürütmektesiniz. Peki şöyle yavaş yavaş konuya girecek olursak Seray Hanım. Ne dersiniz bu güneş enerjisinin üretildiği elektrikten faydalanma tarafına biz niye geçmeliyiz? Neden böyle bir seçim yapmalıyız?
Çünkü güneş enerjisi yenilenebilir bir kaynak. Ve her gün sabah doğudan doğmazsa başka dertlerimiz var demektir aslında. Yani solar bitmeyecek bir kaynak şu anda. Ve artık evler içinde ekonomik olarak uygulanabilir boyutlara geldi. O yüzden biz 2012'den beri evlere uygulama yapıyoruz. Tabii ki bunun öncesinde arazi uygulamalarımız da var. Elektrik, mekanik montajlarımız var. Hani büyük santraller, o dağda bayırda gördüğümüz santrallerde de görev aldık. Arkasından evlere kurmak istedik. Ve İzmir bölgesinde 2018'den beri çalışıyoruz. İzmir'de de yılın 300 günü güneşli geçiyor. Yani neden olmasın?
365 günün 300'ü güneşli geçiyor.
Güneşli geçiyor. Yüksek bir güneş verimi var bu bölgede ve insanlar solar konusunda bilinçliler. Bu çok büyük bir artı bizim için. O yüzden evet, İzmir'de neden solar olmasın?
Bu kadar güçlü bir kaynağı kullanmanın yöntemlerine meyletmeliyiz diyorsunuz. Peki güneş enerjisindeki sistemleri biz nerelerde kullanabiliyoruz? Nasıl bir faydaya dönüyor bizim hayatımızda?
Öncelikle büyük santraller kurulabiliyor. Bunun örnekleri var. Zaten yollarda geçerken görüyoruz. Seferihisar bölgesinde de var. Konya Kırıkpınar'da çok büyük bir santral var. Türkiye'ye bir kaynak yarattılar. Arkasından endüstriyel çatılarda kullanabiliriz. Yani fabrika sahipleri özellikle çok büyük ilgi gösteriyorlar. Çünkü enerji maliyetlerini düşürüyor. Şebekenin olduğu ya da olmadığı tarımsal alanlarda tasarruf amaçlı ya da elektrik üretimi amaçlı. İşte hat çekiminin çok zor olduğu yerler var. Tarımsal amaçlı da çok yoğun kullanılıyor şu anda. Arkasından evlere inebiliriz. Evlerde şebekenin olmadığı yerler bu bölgede özellikle çok yoğun. Oralarda tek kaynak olarak kullanabiliriz. Ya da evimizde elektrik vardır ama tasarruf etmek istiyoruzdur. Onda da kullanabiliriz.
Peki mesela hani sıraladınız ya şöyle birkaç madde. Mesela orada benim ilgimi çeken mesela endüstriyel yapıda bir tasarruf sağladı diyorsunuz. Mesela ben bilmek isterim bir şahsım adına. Bir işletmeye ne kadar bir tasarruf sağlıyor mesela güneş enerjisi?
Yönetmelik kapsamında yapılan projeler bunlar. Tabii ki yönetmeliğin bazı şartları var. O şartları uyguladığı ölçüde fayda sağlayabiliyoruz. Öncelikle elektrik sözleşme gücü bizim için önemli ya da o işletmenin bir trafosu vardır özel, onun gücü önemli.
Hani o doğrultuda bir fayda sağlayabiliyoruz. İşletmeler biliyorsunuz daha yüksek maliyetlerde enerji kullanıyorlar. Onların yatırım dönüş süreleri solarla beraber daha hızlı oluyor.
Mesela yüzde oran verirsek mesela bize aktarılan enerji değil de güneş enerjisinde ne kadarlık tasarrufa gidiyor? %30, 30, 60.
Çatı alanının genişliği ve trafosunun gücüyle doğru orantılı aslında o. Yani aslında o işletmeye özel bir analiz çıkartılmalı. Eğer her koşulu uygunsa %100'ün üstüne çıkar.
O kadar yüksek bir tasarruf var.
Evet. Yani yeni yönetmelik o konuda yeniden tasarlandı. Ben 100 birim elektrik tüketiyorsam 100 birimimi mahsuplayabiliyorum, 100 birim de satışa geçebiliyorum. Yani maksimum 200 birim üretebilirim. 201. birimi bilabedel dağıtım şirketine veriyoruz.
Veriyorsunuz. Peki, güneşten elektrik üreten sistemler diye bir tanım üretirsek, burada aklımıza ne tür ekipmanlar geliyor? Yani süreç nasıl bir teknik anlamda yapılanıyor?
Şöyle söyleyebilirim. Şimdi herkesin güneş enerjisi deyince aklına panel geliyor.
Hı hı.
Güneş panelleri half cut monokristal şu anda en verimli bulunabilen panel çeşidi. Bir de polikristal versiyonu var. Polikristal artık çok kullanılmıyor.
Hı hı.
Monokristaller gölgede daha verimli diye geçer.
Biraz teknik olarak anlatır mısınız ne demek bu?
Hücrenin içeriği silisyumdan oluşuyor. Monokristalde tek tip bir materyal var içinde ve daha siyah görünür bu paneller. Daha lacivert değil de siyaha dönük görünürler. Polikristalde çoklu bileşen var bunun içinde. Polikristal şu anda biraz daha az verimli kaldı ve genelde üreticiler hep monokristalden devam ederler. İnsanlar da internette araştırırken hani bunu soruyorlar bize. Sizdeki bu mu, bu mu? Bizdeki şu anda hep monokristal paneldir. Half cut yarıdan kesilmiş demek. Önceden hücreler tekti ve birbirine seri bağlıydı. Örneğin evlerde kullandığımız panellerde 60 tane hücre var. Bunların hepsi birbirine seri bağlı. Hücrelerden birkaçı gölge ya da başka bir kirlilik unsuruyla kapandığında o panelin verimi düşer. Onun verimi düşünce de birbirine bağlı olan bütün panellerin verimi düşer. Half cut'ta ortadan ikiye kesilmiş hücreler gibi düşünebiliriz. Basitleştirelim. Zaten o panellerin ortasında ayrımını görürsünüz.
Hı hı.
Panelin bir tarafı problemli bir üretim yaşarsa diğer tarafı çalışmaya devam ediyor. Böylece verim kaybını minimumda tutmaya çalışıyoruz.
Hı. Evet. Bu bazı sebeplerle dediniz, kirlenmesinde bile etken oluyor mu?
Kuş pisliği olabilir.
Hı.
Gölge düşüyor olabilir. Bu tarz şeyler tabii ki etkili.
Onda bile etken olabiliyor.
Onun dışında invertör dediğimiz bir cihazımız var. İnvertör trafik polisi gibidir. Panelden gelen enerjiyi 220 volta, yani evlerde kullandığımız elektriğe çevirir ve üretimin ne yönlü olacağına karar verir. Aslında herkes konuyu panel zanneder ama önemli olan invertör senaryosunun doğru seçilmesidir. Bir de bataryalarımız var tabii. Batarya her sistemde kullanılmaz. Kullanılacağı sistemde de biz artık lityum demir fosfat bataryaları tercih ediyoruz.
Peki oradaki süreç tanımı gibi bataryaların mesela bize olası bir şekilde sistemde bir problem varsa ne kadar götürür özellik? Bunlar da mı değişken?
Tabii ki bataryaların kapasitelerine göre değişiyor. Tabii ki bataryalar yatırım maliyetini çok ciddi etkileyen unsurlar. Burada ev sahipleriyle, yatırımcılarla karşılıklı bir sohbet sonrası olası senaryoyu belirliyoruz. Bazen küçükten başlıyoruz, artırılabilir bir sistem kurabiliyoruz örnek olarak. Batarya bize ne kadar enerji kullanacağımızı söyler elektrik yoksa.
Peki evimizde güneşten ürettiğimiz elektrikten faydalanabilmek için hangi yöntemleri kullanabiliriz? Şimdi biraz endüstriyeden bahsettik. Yaşamımızda ilerleyen süreçlerde konutlar da buna çok meyil edecekler, hatta ediliyor zaten diye düşünüyorum. Buradaki yöntemleri biraz halkımıza aktarsak neler söyleriz?
Şöyle, genelde evlerden gelir talep bize. Aslında şu şekilde anlatmak isterim. Bir devlet elektrik satılıyor diye bilinen bir yöntem var. Bunlar şebeke bağlantılı sistemlerdir ve bunlarda şebekeye enerji veririz, şebekeden enerji kullanırız. Buradaki bileşenler farklıdır. Bir de evde elektrik yok. Yani hiç şebeke alamadık. Burası dağda bayırda bir yer. O zaman kullandığım, seçtiğim cihazlar farklıdır. Biz başta konuşurken elektrik varsa elektrik faturasını sorarız. Yönetmelik kapsamında evin sağlaması gereken bazı şartlar var. Eğer bu şartları sağlıyorsa ve yatırımcı tasarruf odaklı bakıyorsa konuya, o zaman şebeke bağlantılı sistemler seçilmelidir. Evin şartları sağlamadığı durumda onu konuşuyoruz. Farklı bir sistem önerebiliyoruz. Ama evde hiç elektrik yoksa tek seçimim var. İnvertörüm tek tip. Bataryanın kapasitesi de evin kullanım yoğunluğuna göre değişecektir. Aynı zamanda şebeke bağlantılı seçersem, yani yönetmelik kapsamında orada da depolama dahil edebiliyorum konuya. O zaman da invertörü farklı seçmek durumundayım. Yani benim ev sahibiyle yaklaşık şöyle bir saat konuşmam gerekiyor.
Şimdi birazdan soracaktım.
Neden? Çünkü yan yana iki komşu olsa bile kullanım alışkanlıkları çok farklı. Yani bir ev gündüz yaşıyorsa benim için farklı bir ekipman seçerim. Bir ev gece yaşıyorsa farklı bir şey seçerim. Mesela
Ya emekli bir evle <laughs> çalışan bir ailenin, anladım.
ev farklıdır. Aynı zamanda maliyeti belirleyen unsurların içinde invertörlerin işte markası, modeli, tipi de değişir. Benim için o evde elektronikten anlayan birisi varsa maliyete uygun tutmak adına farklı bir ürün seçebilirim. Yok, konforlu kullanım istiyorsa ev farklı.
Nedir mesela? Bunu merak ettim. Anlayan varsa nasıl bir yöntem bu?
Şebeke bağlantılı ama aynı zamanda depolama yapabilen invertörler var. Bu invertör mesela şebekenin varlığında ya da yokluğunda eve daha konforlu enerji verir. Yani ev sahibinin çok fazla kurcalamasına ihtiyaç duymaz. Kendi otomatik başlar, kapatır, açar, şebekeye geçer, geri gelir. Yani siz çok anlamazsınız onu. Diğerlerinde biraz daha mekanizedir bu. Arada bir gidip kontrol etmek ister cihaz. Yani kontrol talep eder. Birisinin onları takip etmesi lazım. Ya da işte akümde ne kadar kaldı onu görmesi lazım. Biraz daha ilgi isteyen bir sistemdir mesela ama yatırım maliyeti daha düşüktür. Bazı evler var mesela ben hiç anlamam der. Biz o zaman konforlu olanı seçeriz. Biraz ev sahipleriyle alakalı karşılıklı konuşmayla.
Evet, şimdi genel anlamda donanımı her konuda olan insanların söyledikleri bir tanım vardır. Terzi söküğünü dikemez diye. Ama şöyle bir soru yöneltmek isterim burada ara bir soru olarak. Mesela siz kendi konutunuzda işin içinde biri olarak mesela neyi yapmayı öncelikle bu sistemin içinde öngörürdünüz ya da düşünürsünüz?
Benim evim için en doğru sistem şebeke bağlantılı sistem. Neden? Çünkü ben gündüz çalışıyorum, gece yaşıyor benim evim. Şebeke bağlantılı sistem şöyle çalışır. Ben gündüz elektriğimi üretirim. Sayacı dağıtım şirketi değiştirir. Benim ürettiğim enerji şebekeye verilir. Şebekeden kullanmaya devam ederim. İstersem sabahın 5'inde kullanayım, hiç önemli değil. Ay sonunda, fatura sonunda kilowatt bazında bakar. Sen 100 birim vermişsin şebekeye, 100 birim kullanmışsın. O zaman kilowatt bazında benim faturamı sıfırlar ya da sıfıra indirir. Ama TL bazında indirmez. Fatura sıfıra iner dersek yalan olur. Çünkü mutlaka dağıtım bedeli ve ek vergiler çıkıyor. Yani olabildiğince minimuma düşürüyoruz. En azından kilovata para vermiyoruz bu senaryoda diyelim. Eğer ben fazla kullanmış olursam ürettiğimi kullandığımdan düşer. Yani sayacı tersine çevirmişiz gibi düşünün. Takas ettim o kilovatı. Ne kadar fazla kullandıysam onun faturasını öderim. Tersi olursa işte devlet elektrik satılıyor diye bilinen yöntem, o zaman da parasını veriyorlar.
Daha çok ürettiniz. Oo, çok güzel.
Evet. Biraz birim fiyatlarda oynama var tabii. Hani bana sattığı fiyatla benim sattığım fiyat arasında biraz farklar var. Ama bir sıfırdan büyüktür. Yani evimi kapattım, tatile gittim. 3 ay çalışmadı evim. O zaman panelim boş durmaz. Para kazanır.
Oo, çok güzel.
Yani benim evime bu lazım.
Böyle bakardınız ve bunu uyguluyorsunuz diye anlıyorum ben. Peki evde kullanmak istersek nasıl ilerliyoruz? Hani mesela şimdi bir gayrimenkul danışmanı evi satacağı zaman gelip bir takım şeylere bakıyor olur ya. Siz de hani bu anlamda o süreçte neleri bilmek, nelere bakmak durumundasınız?
Öncelikle bir ön görüşme yapıyoruz telefonda ya da yüz yüze. Evin ihtiyacını doğru anlamaya çalışıyorum. O doğru anladıktan sonra evde bir keşfe geliyoruz davet edilirsek. Güneş durumuna bakıyorum, çatının durumuna bakıyorum.
Benim için önemli olan güneye bakan çatı alanıdır. Biz kuzey yarımküredeyiz çünkü. Güneye bakan çatı alanı ama diğer alanlar da kullanılabilir durumda. Tercihen güney deriz. Arkasından elektrik panosunun yerine bakarım, sayaç panosuna bakarım. Evin hanımıyla konuşmak isterim çünkü elektriği asıl onlar kullanır. Aletleri nereye koyabilirim ona bakarım. Onun dışında zaten ev sahipleriyle yaptığım konuşmadan sonra benim kafamda onlara ne önerebileceğim belli olur. Çünkü bizim için önemli olan satış sonrasıdır. Satış sonrasında siz bu sistemi doğru kullanamazsanız ben işimi iyi yapmamışım demektir. Sizin doğru kullanabileceğiniz sistemi önermek en önemli aşamasıdır aslında bunun. Çünkü yanlış tasarlanmış sistemler hem sizi paranızdan eder, hem ben satış sonrasında sizin evinize çok gidip gelirim. Bu da bir konforsuzluk yaratır iki taraf için de. Sizin doğru ihtiyacınızı belirleyebilmek bu işin kilit noktasıdır aslında. Ondan sonrası çok kolay.
Kolay diyorsunuz. Peki şimdi genel dünyada global anlamda bir minimal yani küçülme hayatı var. İnsanlar evlerini, yaşamlarını küçültme fikrine yaklaştılar. Mesela onlardan biri de benim. Çok küçük bir yaşam hayal ediyorum. Mesela 45-50 metrekare bir hayat benim için yeterli diyorum. Böyle bir şey olduğunda bu araç ve gereçlerin kapladığı yer konusu bende soru işareti. Nasıl bir şey var mesela? Böyle bir alan nedir?
Mesela siz benim potansiyel müşterim olsanız karşılıklı konuşmaya başladığımızda öncelikle bu yaşamak istediğiniz yerde şebekenin olmadığını anlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şebeke yoksa eğer benim batarya kapasitesini doğru belirlemem lazım öncelikle. Çünkü siz güneşten ürettiğiniz enerjiyi bataryaya depolayacaksınız. Ve ondan kullanmaya başlayacaksınız. Özellikle geceleri. Ne kullanacağınızı soracağım. Yani nasıl bir yaşam arzuladığınızı soracağım. <clears throat> Elektrikli cihazlarınızı sorgulayacağım. Varsa su kuyusu pompanızı sorgulayacağım. Ona uygun ve bunları hangi saat aralıklarında çalıştırmak istediğinizi konuşacağız. Ona uygun bir batarya kapasitesi oluşturacağım. Arkasından bu batarya kapasitesini kaç panelle doldurabileceğimi hesaplayacağım. Yani ben öncelikle havuzu ne kadar büyük kazacağımı düşüneceğim. Arkasından bu havuzu bir gün içinde nasıl doldurabilirim, nasıl bir vana seçmem lazım, hangi büyüklükle diye onu karar vereceğim. Yani aslında panel benim bataryayı ne kadar hızlı dolduracağıma karar verecek. Bir panelin şu anda ticari olarak verimli kullanılan panellerin bir tanesinin alanı yaklaşık 2,2 metrekare. Sizin eviniz için de en düşük, eğer yoğun kullanacaksanız, orta ve yoğun kullanacaksanız en düşük 10-12 panelle başlamayı hedeflerim.
Hı.
Bu da yaklaşık 25-30 metrekare.
Yani yarısını neredeyse çatının kaplıyor.
25-30 metrekare gölge görmeyen, tercihen güneye bakan bir alan isterim.
Bataryalar vesaireler gibi o tip onların büyüklüğüne.
Onları aşağıda evin uygun bir yerinde teknik bir odanız olabilir, bahçede bir alan olabilir.
Hı.
Orayı çevirip İnvertör ve bataryayı yan yana koyarım.
Onun ama güneşten korunması gereken bir cihaz mı onlar mesela?
Tabii yani yağmurdan ve güneşten koruruz. Evet, elimizde bazı modellerimiz var ama yani açık hava koşullarında kullanılabilen. Yani yine de yatırım sahipleri korumak ister.
Korumakta fayda var.
Evet.
Peki, faydası ve zorlukları desek, böyle bir hani artıları eksileri listesi çıkarsak, yenilenmekte olan enerjinin nasıl tanımlarız?
Şöyle söyleyebilirim. Maddelerden birincisi enerji özgürlüğü verir. Eğer şebeke bağlantılı sistem demiyorsak, yani bataryanın olduğu sistemler enerji özgürlüğü verir. Bataryanın olmadığı sistemler biraz daha tasarrufa yönelik olduğu için o al-ver sistemiyle çalışır. Ama batarya varsa enerji özgürlüğü verir bize. Güneş her sabah doğudan doğup akşam batıdan batıyor. Bunu biliyoruz. Gün içinde panelimin adedine göre bana bir enerji sağlar. Bu bir enerji konforudur, özgürlüğüdür aslında baktığınızda. Bu bir. İkincisi, eğer şebeke bağlantılı bir sistemden bahsediyorsam elektrik birim fiyatı ne olursa olsun ben aynı fiyattan yönetmelik kapsamında o kilovatı iade ediyorum. İade ettiğim için bana ekonomik bir faydası var. Onun dışında tabii ki mesela ürettiğim yerde tükettiğim için iletim hatlarındaki kayıpları göz ardı etmeliyim bu durumda ki bu büyük bir oran aslında.
Kesintileri,
Türkiye'de santraller ve iletim hatlarını düşündüğümüzde yaklaşık %2'lik, 3'lük kayıplardan bahsediliyor. Böyle bir kayıp olmayacak ve bu da sürdürülebilir bir
yapıyı getirecek tabii.
enerji tedariği demektir.
Tabii.
Onun dışında zorluğu, yani panelleri genelde sadece temizleriz. Yani başka bir zorluğu yok.
Ne kadar sürelerde bakımları olur?
Bulunduğu bölgeye bağlı. Yani çok tozlu bir alansa evet yılda 2-3 defa tozunu almakta fayda var. Yani yıkamakta fayda var. Onun dışında ciddi bir bakım yoktur.
Bu oldukça hayatımız için önemli bir başlık. Çok teknik yanları var. Biz böyle çok sade bir şekilde biraz süreçleri tanımlamayı seçtik. Ben hani burada sorularınızın içinde değil ama sonlara doğru geldik. Toparlayacağız. Şöyle bir soru da sormak isterim Seray Hanım. Şimdi anladığım kadarıyla her endüstriyel alan ya da konut için farklı bir maliyet var. Çok doğal ihtiyaca eşittir bakılan bir maliyetleme. Onu şöyle bir tanımlayamayız belki ama bu tarzda bir enerji kullanımına geçtiğimizde aşağı yukarı maliyetlerimiz ne kadar sürede tekrar geri kazanırız? Şöyle hani tecrübelerinizden yola çıkarsak.
Ticari işletmelerde 2 yıl civarı diyebilirim. Çünkü elektriği yüksek fiyatla kullanıyorlar. Evlerde aslında çok zor bir soru bu. Yani evlerde dediğim gibi çok çeşitli senaryo var.
Hani ortalaması az ve çok dediğimiz süreler ne oluyor mesela?
Yani batarya varsa daha uzun sürer. Çünkü batarya bir konfordur aslında, bir seçimdir. Batarya yoksa daha kısa sürer. Açıkçası ne diyeceğimi bilemiyorum.
Tam yanıt olmayacak bir soru sordum.
<laughs> Olmayacak. Evet. Bunu eve özel çözüyoruz aslında.
Evet.
Yani evin koşullarına göre ben bunu yaklaşık söyleyebilirim. Ama böyle genel bir bilgi
Tabii. Yani işte tabii yapımızın gelecek kaygılı bir ülke oluşundan dolayı herkesin biraz ekonomik anlamdaki dar boğazlardan, yani aslında şimdi dinledim ne kadar da doğru bir şey bu deyip niyet edecek olan halkımızdan bizi dinleyenlere bir cevap olması için ifade ettim ama bilinmeli ki bu sadece maliyetlerin kurtarılacağı bir şey olarak da görülmemeli.
maalesef.
İklim krizleri, gelecekteki kaynaklarımızın nereye evrileceği ve bize nasıl geri döneceği belli değil. Dolayısıyla bir önlem nitelikli, nasıl ki şu son dönemde böyle hep şey diyor işte arsalarınız varsa satmayın, toprağınız dursun, bir şeyleri yetiştirmek için sonra ihtiyacınız olacak deniyorsa, enerji meselesi de gerçekten önlem almamız gereken bir noktaya doğru gidiyor. Bilmiyorum bu konuda ne dersiniz?
Kesinlikle doğru. Belki görüşmenin sonları ama kısa bir bilgi verebilirim büyük resme dair.
Lütfen.
Mesela Türkiye'nin 2024 tüketim ve üretim verilerine baktığımızda Enerji Bakanlığı 348 terawatt saat enerji tüketimi ölçmüş. Terawatt ne demek? Milyar kilowatt demek. Yani 348 milyar kilowatt Türkiye geçen sene elektrik tüketmiş.
Hı hı.
349 kilowatta milyar kilowatt saatte enerji üretmiş. Bu enerji üretiminin en büyük kaynağı şu anda kömür.
Hı.
Arkasından evet hidroelektrik santraller, rüzgar, güneş, biyoyakıtlar bunlar da geliyor. Doğalgaz çevrim santralleri tabii ki geliyor. Ama bu yüzdede baktığınızda rüzgar %10 civarında, güneş yaklaşık %7,5 civarında bir üretim payına sahip. Hidroelektrikler de yanlış hatırlamıyorsam %21 civarında. Aslında evet son 10 senedir özellikle güneş enerjisi sektörü hem kullanıcı bazında çok bilinçlendi hem de sektör çok gelişti. Ama hala yeterli seviyede değil. Biz yine ana kaynağımız aslında kömür santralleri diyebiliyoruz ya da doğalgaz santralleri diyebiliyoruz. Bireysel bazda, mesken bazında bilinçlenmiş olmak ve bu sistemi evimize ulaştırmış olmak aslında çok büyük konfor ve özgürlük getirecek bize.
Evet, maliyetler konusunda haklısınız. Hepimiz maliyetleri düşünüyoruz. Fakat bu sistem, enerji üretmek büyük bir yatırım. Sadece maliyet odaklı bakarsak konuya, yanlış cihazların seçilmesiyle yapılmış sistemlerin çok büyük mağduriyet yarattığını biliyorum. Çünkü bize de geliyor bu konular. Hani ben yaptırdım, çalışmıyor, düzeltir misiniz? Yani maalesef çok büyük bir bilgi kirliliği var internette de. Yani ana odak burada maliyet değil de doğru sistemin, yani size uygun sistemin.
Doğru. Atmosfer taramasının yanlış yapılması.
Yani komşunuzda çok iyi çalışacak bir sistem ya da çok faydalı olacak bir sistem sizin için uygun olmayabilir. Ticarethanelerde böyle değil. Onlar daha tek düze çalışıyorlar. Ama evlerde maalesef gerçekten önemli olan doğru sistemin doğru cihazlarla çözülmesi.
Çözülmesi.
Evet, baştan bir miktar daha yüksek belki ürünü seçiyoruz ama o ürün bize fayda maliyete baktığımda uzun sürelerde fayda getiriyor. Maalesef maliyet odaklı, tek başına maliyet odaklı bakmak satış sonrasında evet sizi üzebilir.
Doğru bir çıkış noktası değil, değil mi? Evet. Evet, yani gelecek yaşama dair tabii ki her şeyi öngörmemiz mümkün değil ama bize böyle göz kırpan çok önemli bir mevzuda oldukça kıymetli bilgileri bizimle paylaşmak için stüdyomuzdaydınız. Ayaklarınıza sağlık. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim bu fırsatı verdiğiniz için. Çünkü bunlar genelde gelen sorular.
Ekleyeceğiniz bir şey varsa tekrar alabilirim son cümleniz olarak.
Yok, her şeyi sanırım giriş anlamında anlattık.
Aktarıldı.
Bundan sonrası evet, ilgilenen her evi kendi içinde değerlendirmek gerekir derim. O da sanırım başka bir sohbetin konusu olur.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum Seray Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Bol bereketli zamanlarınız olsun. Değerli izleyenler, bir konumuzu daha ağırladık. Önemli bir başlıktı. Enerji üzerine konuştuk. Geleceğe dair kaygılarımızı hafifletebilecek bilgileri sizlere aktarmayı niyet ettik. Umut ederiz gelecekte bu niyet ettiğimiz güzellikleri yaşayabildiğimiz, sağlıklı bir doğada olabildiğimiz zamanlarda oluruz. İş hayatınızda, özel hayatınızda, tüm günlük dileklerinizde her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.